Yeni bir videodan herkese selamlar dostlarım. Aranızda TikTok kullananlarınız vardır mutlaka. Hani şu telefonu sabitleyip kısa videolar çekerek akım oluşturmaya çalıştıranların uygulaması. Tabii ki eğlenceli olduğu da söylenebilir belki. TikTok uygulamasını kullanıyoruz diyelim. Hatta bazılarımız para da kazanıyordur bu uygulamadan. Peki hiç düşündünüz mü? Bu uygulamanın sahibi kim? Nasıl kendini bir anda böyle bir zenginliğin ortasında buldu? Muhtemelen düşünmediniz. İşte bu adam. Şaşırmadınız değil mi? Bir dakikaya, neden hep popüler olan şeylerin arkasında Çinliler ya da Japonlar var? Alibaba'nın kurucusunu da hatırlarsanız Jack Ma. Çin'in en zengini, dünyanın ise en zengin insanlarının arasında 15. sırada bulunuyor. Başarı bu adamlar için vazgeçilmez bir hedef. Aynı ByteDance gibi bu isim aynı zamanda TikTok'u içinde bulunduran teknoloji şirketinin de adı. O da tıpkı Jack gibi internetin ne kadar büyük bir hazine olduğunun farkındaydı. Hatırlarsanız Vine isminde bir uygulama vardı. Şu kısa 7 saniyelik videolar çektiğimiz. He işte, Vine'ın popüler olmasının ardından ByteDance'ın aklına böyle bir fikir geliyor. Fakat biraz daha kapsamlı düşünmüş olmalı ki süreyi biraz daha uzatıp videoları düzenleme gibi ek özellikleri de ihmal etmiyor. 2018 yılının ilk yarısı sonunda 250 milyon günlük aktif kullanıcıya ulaşan TikTok, 150'den fazla ülkede 500 milyon aylık aktif kullanıcı sayısını da geride bırakmıştı. Şu an ise tam 2 milyar indirme sayısına ulaştı. TikTok videoları dünyadaki internet trafiğinin %80'ini oluşturuyor. Gerçekten inanılmaz. ByteDance'ın yıllık geliri yaklaşık 20 milyar dolar. Türk lirasına çevirdiğimizde ise şöyle bir rakam karşılıyor bizi. Mesela ByteDance'ın yıllık gelirinin sadece 1 milyar dolarına sahip olsaydınız muhtemelen böyle bir boş alanınız olması gerekecekti. Ağırlığı ise 10 tona eşit geliyor. Bu paralarla neler satın alabileceğinizi anlatmayacağım. Muhtemelen sağlık dışında her şeyi satın alabilirdiniz. Bir gün TikTok benzeri bir uygulamanız olursa eğer kanalımıza abone olursunuz diye düşünüyorum. İzleyenlerin birçoğunun abone olmadığını da bu vesileyle söylemiş bulunayım. Neyse, bu abimiz servetini tam olarak açıklamıyor ama bir röportajında izleyenlere şu mesajı vermiş. Kazandığı paranın büyük bir çoğunu yapay zeka ve yine TikTok benzeri içerik odaklı kullanmayı düşünüyormuş. Yani bizim gibi sağa sola saçmıyor. Belki de bu sebep onları dünyanın en başarılı insanları yapıyor. Dostlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Az önce de belirttiğim gibi kanala abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.